Ses bir tık geç gidiyor herhalde emülatörde. Selamun aleyküm. Kardeşim ne haber? Bulut kimsede ses yok ya. Aga be.
Bizde var, gelmiyor mu reis?
Quit mi atsak abi?
Yok yok var reis var, geliyor şimdi.
Hayda.
Ne haber?
İyilik sağ olasın, seni sormalı.
İyi, nereye atlıyoruz?
Vallahi sen nereye dersen oraya atlayalım.
Militer iyi mi?
Fark etmez.
Olur.
Sen gerçek misin reis?
Kanka gerçek olsam emülatörle eşleşemem herhalde. Tabletten oynuyorum ya.
Vallahi sesin öyle gelmiyor. <laughs>
<laughs> Yok yok kanka, emülatör full'u biliyor musun? Onunla birlikte başlattık, öyle geldik yani. Bir yargıda atalım dedik, emülatörler oyuncu görsün dedim ya.
Güzel inşallah. Ya.
<laughs>
Şu yukarıya atlayalım, hatta oradan hasar masar kasarız hem.
Vallahi inşallah
Olur abi.
fark etmez. İnşallah ölmeyiz de güzel bir oyun döner.
Saçmalama kanka, ölmek yok. Tamam, vurduğumuz headshot olsun. Kafaya takma çok. Yakın oynayalım sadece birbirimize. Zaten mesela birinin canı azaldığı zaman birbirimize ateş edelim, canı fullüyor.
Olur olur.
Oğlum millet Tesla ile uzaya gidiyor. Biz uzaydan Tesla ile aşağı iniyoruz lan. Ben anlamadım bu işte.
<laughs> Hadi şansınız bol olsun bakalım kankam benim.
<laughs> Bismillah.
Aa vuruyor beni. Şunu al. Biraz mermi, biraz mermi.
İyiyiz iyiyiz, halledeceğiz.
Marked a location. Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Can abi bana sıkabiliyor musun?
Helal kanka. Çıkarım, neredesin?
Buradayım abi.
Arkan geldi.
Aa,
Ben sizi supportluyorum. Tamam tamam.
Ben...
Tamam. <laughs>
Ha, e- eyvallah.
Nasıl kanka? Lan.
Cihan abi bana biraz daha mermi atabilir misin?
Ay benim bana sıkın, bana sıkın, bana sıkın, bana sıkın lan, havadayım, bana sıkın. Lan ölüyorum, bana sıkın.
Aha dur dur dur.
Fulle fulle az kaldı.
Lan mermi senin.
Vur vur. Helal. Bir daha sık, bir daha sık, canım az.
Abi içeri kaçalım.
Arkamda güzel. Birbirinize sıkın, canlar fullensin. Bana sıksana.
Bana biraz sıkmanız lazım abi. Gel gel Cihan abi içeri gel.
Sen de bana sık, helal. Abi çok eğlenceli değil mi? Solda var, gel gel sola gidelim gel.
Ya ay anasını ya.
Çok iyisin.
Çok iyi, çok iyi.
E biraz mermi buldum abi istiyorsan. E, çatıda var abi dikkat et.
Hayır ya. Bana sık kanka, bana sık. Helal helal. Ya, çok az kaldı canım fullenmeye. Helal.
Marked a location.
Şuradan sıktı. Ha o uçtu galiba.
Ay.
Biri daha uçtu abi.
Ne oluyor lan?
Çatıya rushlayalım, rushlayalım, gel çatıya. Gelin kanka.
Olur abi. Mermim yok ama Cihan abi hiç mermim yok.
Tamam, bu da öldü.
Çok iyisin. Çok heyecanlı geçiyor bu arada.
Vallahi mı? <laughs> Sevindim kanka öyle geçmesine ya.
<laughs>
Mutlu oldum. Güzel oynadık ama ha, değil mi? Birbirimizi destekliyoruz falan filan böyle.
Tabii tabii.
Kanka. Konuşmalar sana ya.
E, dört numara nerede? Can basayım biraz ona.
Vallahi bilmiyorum.
Vallahi ben takılıyorum kafama göre, anlamadım ki. Mermim bitti. <clears throat> Mermi lazım. A K M'yi bıraktım. Geri alayım onu. Şey tam şey neydi lan bunun adı?
I got supplies.
Bilmiyorum kanka.
Thompson galiba.
Ya.
Evet attı bizi militariye.
Uçuyoruz.
Harbiden ha. Militer'de ne işimiz varsa. Araç da yok değil mi şimdi? Hayda. Aga be.
Maalesef.
Oha, on iki bin kilometre mi? Ha. bin iki yüz elli metreymiş.
E, buggy var abi ben onu almaya gidiyorum.
Tamam bir tanem, al sen onu.
Bulut yanındayım.
Tamam. Uzatılmış şarjör lazım mı abi?
Yok var bende.
Ne kadar param var Cihan abi?
Bende yedi var. Lazım mı bir şey?
Ee, eksik bir şeyim varsa bende de on sekiz var abi.
Ya vallahi bilmiyorum ki. Şeyin eksik. Yeleğim eksik sadece. Onu da buluruz. Al bunu arkadaşlar, toplayalım.
Dur solda marklarım var abi.
Var mı? Nerede?
Marklarını alacağım. Evet önümde önümde.
Marked a location.
Hah, tamam. Arkadaşlar geliyoruz biz sizi almaya.
Tamam.
Adalet. Beni koruman neyse. Botlar var, vuruyorum ben onları.
Daha üstte bot var abi.
Rank kasıyorsanız salabilirim çocuklar killeri. Arkadaşlar.
Yok ya biz rank falan hiç uğraşmıyoruz.
Öyle mi? Rank kasmıyorsan.
Ha, araç geldi buraya.
Ha Oğaz geldi, Oğaz geldi, Oğaz geldi. Öldü.
Ne oldu lan düştü. Ne yaptınız lan herife?
Elinize sağlık.
<laughs> İçinden geçtiler.
<laughs> Elinize sağlık.
Eyvallah.
Elinize sağlık aynen.
Yaşlar kaç bu arada? Nerelisiniz arkadaşlar?
Hacı ben otuzum.
Of.
otuz bir olacağım inşallah.
doksan birli misin doksan ikili mi?
doksan bir.
Ben doksanlıyım.
Sen?
doksanlıyım.
doksanlı ha yaşıtmışız. Daha genç geliyor sesi ya.
Aynen.
Benden genç geliyor. <laughs> Şurada bir tane bot var.
Yok be kardeşim. Vur kanka vur. Ben YouTuber'ım ya. Öyle takılıyorum ben.
Ha kanal valla bizim Durukan Durukan tanıdı seni de bir şeyler dedi.
Valla valla.
Önce sonradan dedim herhalde gerçek misin falan deyince dalga mı geçiyor falan diyorum.
Motor var burada. Motor var.
Gerçek yani.
Ahmet gel gel gel.
Ha solda durdu abi.
Oy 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 oy. Oy. Helalsin ya Bulut.
Oy. Nerede lan? Sıkıyorum yalandan.
Sıkıntı yok kanka, elinize sağlık. Bitti bitti.
Ee, bizim dört numaranın sesi robot gibi geliyor ya.
Evet bazen oluyor.
Mikrofon bo- bozuk olabilir ya.
Ara ara kötü oluyor.
Eko mu, Eko mu açık acaba ya?
Marked a vehicle.
Ayarlarını da yapmadım öyle bir ayar da. Küçük yeğenim var. O yapmış olabilir belki mikrofona eko ayarları falan.
Allah kanka hiçbir fikrim yok ama problem de yok yani, sıkıntı değil.
Kanal ismi aynen bu değil mi?
Aa,
Kaos Mezarcı mıydı? Sen iki numaraydın değil mi?
Evet evet evet. evet. Yayındayız biz zaten şu an ya, yayın yapıyoruz.
Tamam takip edelim ya.
<laughs> Teşekkür ederim kardeşim valla.
Süper.
üç milyon olmaya çalışıyoruz da olamadık.
Süper.
iki nokta kusurda kaldık.
Ne diyorsun?
Aynen aynen. Biraz kalabalık bir evet, biraz kalabalık bir mahallemiz var.
Ne diyorsun? Baya baya varmış.
Yani P U B G oynayıp da beni tanımaman beni şaşırttı ha.
Ya ben P U B G'yi biz e, sa- ben sadece arkadaşımla böyle girip böyle yalandan takılmak için açıkçası şey yapıyoruz.
Evet, evet en güzel en güzel.
Can abi desen basar mısın abi?
Basarım abiciğim.
Hani Royal Pass'mış, yok şuymuş, yok buymuş, hiç işimiz olmuyor yani.
Evet, evet. Ya biz turnuva murnuva takılıyoruz. Ben zaten mobilden oynuyorum, bilgisayardan değil. Oradan tanımıyorsundur.
Süper. Bak arkadaşım yakından takip ediyor.
Evet.
O bir o tanıyor seni yani, biliyor.
Biliyordur biliyordur o beni. Bir araç daha bulalım. Ha bu var bak, bunu alalım. Bizimkiler de bunları alsın. Bekleyelim burada.
Tekeri patlak bizdekinin, yavaş yavaş gidiyor.
Aha. Getiriyoruz biz seni. Ben getiriyorum, bekle. Alın kanka bunu. Size bir yere kadar geleyim.
Oğlum bu silahın adı neydi ya?
Dört araç mı bir?
Ha Thompson, Thompson ya.
Sürsen sen araç. Yani iki araç gidelim. Çocuklar, gel, a, kardeşlerim hadi gidelim. Çocuklar dedim, kusura bakmayın ya.
Öyle sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Adaletin de ses gelmiyor. Sesi kesti.
Ne oldu ona hakikaten?
Şu an geliyor mu?
Durukan. Geliyor geliyor.
Konuşuyorum ama gel- gelmiyor mu?
Şu an geliyor.
Şu an geliyor.
Yok gelmiyordu hiç.
Benim mik- mikrofonda biraz bir problem var muhtemelen.
Büyük ihtimalle olabilir. Gidiyoruz biz, adam arıyoruz. Rush atıyoruz. Siz de gelin hemen kafa kafaya verip maçı kazanalım. İlk defa hayatım boyunca ilk defa böyle bir şey yapıyorum ben. Emülatörle eşleşip otomatik giriyorum.
<laughs> O da bize denk geldi.
Gerçekten.
Vallahi sevindim ya.
Kaç kaç yıldır oynuyorum oyunu? Dört buçuk yıl oldu herhalde. İlk yapıyorum ya.
Nasıl sen şu an mobilden mobilden mi giriyorsun?
Ben mobilden giriyorum, yanımdaki Fulut arkadaşım o başlattı. Otomatik eşleşmeyi açtık, sizinle eşleştik.
<laughs>
Anladın mı?
Süper ya. Vallahi biz şa- biz şa- bizim için şans olmuş.
Güzel denk gelmiş. Serhat, direksiyonu alsana, direksiyonu al.
Güzel olmuş.
Benzin basıyorum. Oğlum ne yapıyorsun?
Huu! Aldı havadan. <laughs> Havadan bindi.
Mükemmel. <laughs> Ha önümüzde adam var. Vur
Can abi önümüz buggy.
Süper.
kafayı, vur kafayı bir tane. Vur. Kovala
Araç araç gidiyor,
Enemies ahead.
onu, kovala onu, kovala onu.
araç gidiyor.
Oğlum
Serhat kaza yapma.
Durukan sürülmüyor araç bu arada.
Solda helal. Mithat yakala onu.
Ben de
Adama bak.
Allah nasıl döndüm?
Şuraya gitti
Tamam.
Enemies
Durukan sal.
arkadaşlar.
Ufak aksaklıklar olabilir.
ahead.
Lan nereye gitti lan? Aa dümdüz gidiyor.
Ha gidiyor ileride ileride tam karşımızda.
Tekeri patladı herhalde.
Serhat görüş ver biraz oğlum.
Ah.
Kaçma evlat, dur.
Oğlum aracı göremedim ki görüş vereyim Durukan.
Gidiyor hala. Ha takla atacak, takla atacak.
Ha takla attı abi, takla attı.
Takip ediyorum. Ha gördüm sağda.
Tamam. Dal oraya.
Hayır sağ. Allah kahretsin ya.
Serhat yapma.
Çok uğraştırdın kanka bizi ya.
Kanka.
Harbiden çok uğraştın. Geldi geldi, araç geldi sağımıza. Durdu burada, durdu.
Marked a
Şuraya durdu abi.
Çukura durdu, aynen aynen.
location.
Lan bug var orada.
Tepe bug'ı var.
Evet, bir şeyler oldu.
Marked a location.
Ben cam basıyorum.
Supportlayın beni, ben açı alıyorum oraya. Bot vuruyor onu.
Tamamdır abi.
Ne o?
Tamam, öldü bu.
Desteğe desteğe.
Çok iyisin Cihan abi.
Elinize sağlık öyle kardeşlerim.
Helal. Evet, sağ ol.
Lan bomba kimde? Sen mi attın Bulut?
Senin de.
Ben atmıştım abi. Ben atmıştım abi.
Sol, solda
Ee,
Enemies ahead.
bir buggy sesi duydum, haberin olsun abicim. Çok uzak.
beş elli altı atayım mı abi? Lazım mı?
Var bir tane bende, teşekkür ediyorum.
Eklenti falan lazımsa söyleyebilirsiniz.
Yok, e, şu buggy, buggy gitmiş olabilir ona. Bizim şey sürsün isterseniz, Flood sürsün, biz vura.
Sen direksiyonu bana bırak Serhat.
Öyle mi, öyle mi? Tamam,
Ha o da olur.
Sende mi?
olur olur.
A, bende mi? Tamam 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 tamam.
Bana hiç fark etmez.
Bende zannettim.
Sen Serhat sürmesin.
Tek araç yapalım, adam kovalayalım.
<laughs>
Yok ben.
Zevkli oluyor.
Ya sıkıntı yok, sen sür ya.
Önümüzde drop var. Drop'ta adam var abi.
Önde adam var.
Adam var, adam var. Buggy ile geldi o.
Adam var.
Elinize sağlık. Devam devam. Bu bottu bu arada herhalde.
Tamam.
Bunu çekelim.
Olur.
Drop'a bakacak mısın?
Enemies ahead.
Alın arkadaşlar siz. Benim bir şeye ihtiyacım yok. üç setim zaten.
Siz alın abi.
Ben üç setim. üç setim ben üç set.
Bir M K varsa
Avg var. Avg.
Avuk var.
Avg'ı alayım ya. Aynen.
Seviyorsan oyna kanka. Hadi gidelim. Tukul tarafı yapılabilir. Bulut.
Nedir abi?
araç da ayarlamak lazım.
Gidiyorum.
Ben iki bidon benzin bastım da çok yakıyor herhalde.
<laughs>
<laughs>
Birazcık ya bu aralar zamla gelince.
<laughs>
<laughs> Kötü oldu.
Küçükken şeyim vardı.
Duruk Durukan hep elli liralık alır.
Motorum vardı. Öyle benim küçükken motorum vardı, deposunu üflerdim ben.
Yani
Hani daha çok gitsin diye. Vallahi bak.
He, dolsun gitsin.
Evet evet evet, üfle.
<laughs>
Çok yolda kalıp böyle depoyu üfleyip petrole kadar gittiğimi biliyorum.
Benim de çok yolda kalmıştım var motorla.
Vay vay.
biz de biz de kalıyoruz aynen.
Evet.
Devam edelim Flut'cum.
Buggy alsak mı abi ya?
Flut oyna oyna.
O ben indim. Şuraya bir benzin bakayım mı?
Benzini biraz az ya.
Oynarız oynarız oynarız. İyi bu, iyi buluruz.
Gel gel, yeter yeter.
Vururuz ya abi, hepiniz mükemmel oyuncular çıktınız abi ya.
Ha, çıkmadı.
E-sporcusunuz bildiğin.
Mükemmel mi?
Gibi.
<laughs>
<laughs>
Abi görmüyor musun?
İ-
Haritayı taba...
Beklediğimiz en yüksek.
İroni yapmıyorsun değil mi?
Solda toru.
Yok yok. Solda Toros var. Aa burada var, Mosinli sıkıyor.
School dolu, school dolu.
Aha, dolu dolu. Vur kafayı, vurduk onları.
School dolu.
Ve burada duracağım abi.
Yan yana gelin. Aynen.
Bloklamayalım birbirimizi.
Ha, çatıda abi.
Duymuş olmayalım.
Oğlum ben nereye girdim ya?
Canı çok az.
Neredeki çatı?
Üstümde tam.
Enemies ahead.
Çok iyi bomba. Bomba vereyim mi abi?
Aman abi. Gel gel. İçeri gel. Can... Sağlık çantası vereyim mi? Fulle.
İyiyim iyiyim kanka, basıyorum.
Bulut acele etme bir tane.
Reis çıkma tek başına.
Durkan.
Yok yok abi.
Durkan.
İ- Sağda kalkanda. Arkana bomba atacağım.
Nerede lan? He.
Can abi öne çıkacak. Bomba var abi kalkanda.
Lan bom oy.
Oyna abi, arkandayım ben.
Nereye gitti bilmiyorum ki, çatıda gibi.
Nereye gitti lan o?
Sağda abi, sağda. Şurada şurada.
Marked a location.
At.
Arkaya atladı yola.
Aşağıda aşağıda.
Çok iyisin abi.
Tek. Toki dolu her zamanki gibi.
Oraya da kafa atarız. Oraya da kafa atarız.
Hadi araca gidelim.
Olur.
Araçla aynen.
Buraya mı deniyor? Oo, yedik.
Az. Oy.
Sıkıntı yok kanka, gidelim. Aracımızla oraya kafa atarız kanka. Orayı bombalar hep birlikte yıkarız, merak etme. Değiştireyim mi onu da Bulut? Kötü mü?
Torosumuz çıkmıyor abi.
Orası, onunla buna çarparsan çıkartırız. Ya da
Bir saniye. Buradan çarpmayı deneyeyim mi?
çok iyisin. Gelin arkadaşlar. Kim eksik bizden?
Arkaya geliyorum ben.
Heh. Kanka buraya gelmen lazım. Çünkü
Geldim.
şu yoldan
Marked a
Şuraya gel, biz seni alalım.
ha.
location.
Direkt Toki'ye kafa atacağım. Temkinli olun beyler.
Tamam.
Oo, buggy de var orada.
O biri daha kafa atıyor. Biri
Biz de kafa atarız
Gelenler var.
daha kafa
abi.
Aynen.
atıyor.
Biz daha iyi kafa atabiliriz. Solumuzda dolu.
Solda adam var.
O arkamız dolu.
Oğlum arabada kaldım lan. Baga girdi.
Girdim içeriye.
Allah kahretsin.
Dolu burası. Canım yok.
Ne oluyor lan?
Ay burada.
Vay piç vay. Yanımda.
Çok güzel Can abi.
Kaldıralım. Kaldır kanka.
Kiti dönmem lazım.
Adam var, adam var, ayak izi, ayak izi var. Ayak izi var. Ne o? Haydi.
Gel yanıma gel.
Çok iyisin Can abi.
Kaldır kanka, kaldır kaldır sen kaldır.
Dur, Durkan korusana adamı.
Geliyor geliyor, kapıya bak, kapıya bak. Lan bombayı bize niye atıyorsun?
Aa bomba attı tüh.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok,
Ana bomba oraya mı girdi?
Çarptı.
sıkıntı yok. Senin
Özür dilerim.
Bir daha beni tutabilirsin.
vaktin var. Serhat'ı kaldırmam lazım. Bekle sen, sen bekle.
Marked a location.
Burada Can abi.
Özür dilerim.
Adam geldi galiba. Bırak beni, bırak.
Geldi burada benim pencere.
Bırak bırak adam geldi.
Benim pencerede adam.
Ben ne yapayım? Şu tarafa geçeyim o zaman ben.
Ulan şu Toki'yi sevmiyorum.
Girmiş odaya.
Ah adamı öldürdüler.
Bomba atıyor.
Baba bomba attılar. Çekti. Attı. Gelmedi buraya. Hadi.
Burada helal.
Allah kahretsin be. İndirdin mi?
Kanka bir tane daha geliyor, bir tane daha geliyor.
Dur dur can topla.
Enemies ahead.
Helalsin.
Çok iyisin.
Nerede?
Helal lan. Bir tane daha
Nerede?
Vallahi gaz.
geliyor aynı yerde. Sprey at, sprey at.
Bir bir gel.
Serhat geliyor geliyor.
Ya piç ya.
Şarjör. Neredesin?
Orada orada hala.
Hop atam arkada.
Mermi bitti.
Dur dur şuraya gidelim. Gel gel şuraya gidelim.
Sen git git al onu.
Gel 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 yanımıza gel yukarı. Hah. Gel gel al.
Ben kendimi feda ediyorum.
Ah be!
Ah kastı be.
Hayır.
Vallahi kastı.
Ah!
Vallahi kastı.
Çok iyi oynadınız.
Yoksa alırdım ben bunu.
Lan çok iyi oynadınız ya.
Elinize kolunuza sağlık.
Ben bombayı atamamışım oraya.
Vallahi elinize.
Benim yüzümden ölmüşsünüz.
Or sa- yok e, kasmasa kasmasa son geleni de alacaktım ben. Çok kastı adam girerken.
Ya.
Çok iyi.